ALTUĞ KARATAŞ bizimle birlikte uzaktan bağlantıyla. Sayın Karataş, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Büşra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Karataş, Rize açıklarındaki bu petrol rezervini nasıl yorumlamak gerekir? Bu Karadeniz'in enerji haritasını değiştirecek nitelikte midir?
Tabii Karadeniz deyince aklımızda Büşra Hanım hep Sakarya gaz sahasında bulduğumuz ve o zamanki buluşta dünyanın ikinci buluşuydu derin denizlerde gaz aklımıza geliyor. Fakat bu gelişmeyle birlikte artık petrolü de konuşabileceğimiz, aynı bir Hazar Havzası gibi hem gazın hem de petrolün çıktığı bir iç denizden bahsedebileceğimizi söyleyebiliriz. Ama burada şuna dikkat çekmek isterim. Akademisyenlerimizin de belirttiği bir nokta var. Bu deniz üstü bir kirlilik değil. Yani ufak bir sızıntıdan bahsetmiyoruz. Aslında baktığımızda bu inceleme de kimyasal olarak yapıldığında bunun bir petrol olduğu net olarak anlaşılıyor. Bu bize önemli bir veri veriyor. Petrol kaynaklı, yani bir doğal ham petrolden bahsediyoruz. Fakat bu şu ipucunu da veriyor. Hidrokarbon olarak o bölgede bir kaya kütlesinin olduğu, belirli bir basınçta, tabii çok uzun yıllar boyunca olgunlaştığı, belirli bir sıcaklıkta olgunlaştığı, kayaçların arasındaki o faylardaki hareketten dolayı da yukarıya doğru sızmaya başladığını gösteriyor. Bu arada bunun bilimsel araştırmalarından hariç bizi Çayelili vatandaşlarımız da mutlaka dinliyorlarsa onlar da buna şahit olacaktır ki benim kayınpederim de orada denizcilik yapmış ve şunu hep söylüyorlardı. Orada o bölgede özellikle sızıntının çocuklukları zamanında, gençlik zamanında denize açılan herkesin Çayeli'nde bu sızıntıları gördüğü hep belirtilir. Yani yerli halk da bunu onaylayacaktır. Ama şu an buradaki fark ise bir bilimsel gerçeğe dayanıyor. Artık bilimsel olarak bunun bir ham petrol sızıntısı olduğu açıklanmış durumda. Şimdi burada ikinci aşamaya geliyoruz tabii ki. Bu bir potansiyel. Bunu sadece bir söylentiden ibaret sayılmıyor artık. Bilimsel bir gerçeğe dayanıyor. Peki burada ne ortaya çıkıyor? Aslında jeolojide Büşra Hanım haritalar konuşur ama son sözü yine sondaj söyler. Ben burada bunu bir müjde olarak değil ama Türkiye'nin, dünyanın artık dördüncü filosuna sahip olan deniz aramalarındaki Türkiye'nin çok ciddi bir emare aldığını ve burada sondaj aşamasına geldiğini söyleyebiliriz. Bize burada kesin cevabı verecek, bilimsel olarak da son sözü söyleyecek olan sondajdır. Burada da devletimiz, tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyük bir devlet. Hemen bir açıklama yapmıyor ama Sayın Bakan Alparslan Bayraktar'ın bu sene başında Sayın Cumhurbaşkanımızın da iki tane açıklaması var biliyorsunuz. İki yeni sondaj gemisi katıldı filoya. Çağrı Bey ve Yıldırım sondaj gemileri. Bu gemilerden birinin daha önce sismik aramalar yaptığımız Somali'ye, Somali Cumhurbaşkanı'nın görüşmesi sonrası açıklandı, gideceği açıklandı. Peki ikinci sondaj gemisi ne için var? Yine Sayın Bakanımızın açıklamalarından Orta ve Doğu Karadeniz'de böyle bir çalışma yapılacağı belirtilmişti.
Buradan da yine şu yorumu yapabiliriz. Demek ki Enerji Bakanlığımız gerekli jeolojik ve sismik aramalar neticesinde bir fırsat görmüş durumda şu anda burada. Bunun da gerçeğe dönüşmesi için bir yeni sondaj gemisini de dahil etmiş durumda filoya ve bu sondaj gemisinin yapacağı sondajlarda buradaki rezervin ne kadar olduğu, ulaşılabilir olup olmadığı ve sonucunda bazı emarelerle kesin bir rezerv kapasitesine ulaşıp ulaşmadığına dair açıklamalar yapılabilir.
Sayın Karataş, şunu da sormak istiyorum. Aslında ilk noktaya dönecek olursak bunun artık bir söylenti değil, bilimsel bir veri olduğunu ve son sözü sondajın söyleyeceğine dikkat çektiniz ama öncesinde özellikle tek bir noktadan da değil, iki farklı noktadan sızıntı tespit edildiği de belirtiliyor. Bu durum da bölgedeki bu petrol sisteminin yaygınlığına dair elimizi güçlendiren bir veri diyebilir miyiz?
Kesinlikle Büşra Hanım, bu çok doğru bir aslında soru. Şu açıdan geleceğim. Sızıntı değil dedik. Artık bu testler yapıldığı neticesinde bunun ham petrol olduğunu anlıyoruz dedik. Orada bir kütle var, olgunlaşmış, basınç altında olgunlaşmış bir petrolden bahsediyoruz dedik. Ama şimdi siz ikinci burada ispatı aslında söylüyorsunuz. Farklı noktalardan, yani uydu çalışmalarında da yapılan çalışmalarda da iki ya da üzerinde farklı noktadan bulunuyor olması bunun bir rastlantı olmadığını gösteriyor. Aslında bu daha kesin bir mesaja götürüyor. Bu sebeple bu tekil ya da lokal bir çatlak değil. Dolayısıyla böyle bir yüzey sızması değil. Daha yaygın fay ve kırık sisteminden aslında bahsediyoruz burada. Onun için birden fazla bir hidrokarbon göç yolu olduğunu söyleyebiliriz Büşra Hanım. Bu da bölgesel ölçekte bir çalışan sistemden bahsettiğimizi aslında bize söylüyor. Bu da ne demek? Sadece ismini şu anda Çayeli olarak anlıyoruz ama bölgesel bir burada bir sistem tespit edilebilir. Sakarya gaz sahasında ilk bulduğumuz 380 milyar metreküplük doğal gazdan sonra hatırlarsınız birkaç tane daha keşif yapıp totalde 795 milyar metreküpe ulaşmıştı Türkiye. Burada da inşallah bu çalışmaların neticesinde diyelim ki Çayeli'nde sondaj vuruldu ama farklı farklı uydu görüntülerinde de bunun çıkması daha geniş bir bölgeye bu işin hitap ettiğini ve neticesinde çok daha olumlu, çok daha büyük rezervler çıkma ihtimalinin olduğunu tekrar bize söylüyor. Ama bilimsel gerçekler ışığında şunu tekrar vurgulayalım. Evet, bu bir sinyaldir. Burada bir alarm zili çalmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sahip olduğu dünyanın en büyük 4. filosuyla burada gerekli çalışmaları yapacaktır. Mutlaka bununla ilgili emareler çıktıkça, bununla ilgili bilgiler geldikçe de paylaşacaktır. Ama kesin rezerv için, buradaki kesin kapasite için mutlaka ve mutlaka tekrar vurgulayalım. Yapılacak sondaj sonrasında elde edecek veri bize bunu söyleyecek.
Sayın Karataş, siz de dikkat çektiniz. O açıklamayı bir kez daha tırnak içi aktaralım, hatırlatalım izleyicilerimize. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar geçtiğimiz Aralık ayında söylemişti, bu açıklamayı yapmıştı. Karadeniz'de bu yıl 6 derin deniz sondajı yapmayı planlıyoruz. Bunu yapabilmek için 5. sondaj gemimiz şu anda Türkiye'de, muhtemelen 2026 başından itibaren operasyona hazır hale gelecek. Karadeniz'de Bu 6 sondajla hem Batı Karadeniz'de hem Orta Karadeniz'de hem de Doğu Karadeniz'de yapacağımız sondajlarla petrol ve doğalgaz arayacağız. Bunlardan sonra ancak bir müjde gelebilir demişti. Tam da sizin dikkat çektiğiniz üzere artık bu bir şu an müjde değil ama en azından son sözü sondaj söyleyecek demiştiniz siz de. Şimdi burada baktığımızda sondaj çalışmaları ne kadar zaman alabiliyor? Nasıl bir tabloyla karşılaşması beklenir ekiplerin bu aşamada?
Öncelikle bizim burada tabii mevcut da bizim bir filomuz var bu arada belirtelim. 7. nesil sondaj gemisi Abdülhamit Han da dahil olmak üzere gerçekten Türkiye'nin milli filosu son derece modern, son nesil gemileri barındırmakta. Şimdi son iki gemimiz de hazırlanıyor. Sayın Bakan da belirttiği gibi 2026 yılı diye işaret edildi. Mutlaka buradaki hem sismik aramaların da yapıldığını biliyoruz bu arada Büşra Hanım. Onu da vurgulayalım. Türkiye hem Sinop açıklarında hem Çayeli açıklarında hem Trabzon açıklarında geçtiğimiz yıllarda bu sismik aramaları da yaptı bu arada. Bu sismik aramaların neticesinde elde edilen veriler, bu sızıntılar ve bilimsel araştırmalar neticesinde de bize aslında bir fırsatın olduğunu gösteriyor. Şimdi gemiler Karadeniz'e açıldıktan sonra mutlaka burada sondaj kuyuları açılmaya başlanacaktır. Tabii ki bunlar 2026 yılında bize bazı emareleri verecektir. Bunun direkt olarak oradaki kapasiteye bağlı olarak direkt bir müjde olarak mı yoksa kuyular açıldıkça bunun bir maliyeti var. Çünkü her kuyuyu açtığınızda siz direkt potansiyele rast gelmeye, denk gelmeyebilirsiniz. Bir başka kuyuyu açmanız gerekebilir. Orada da yine denk gelmeyebilirsiniz. Bir başka kuyuyu da açmaya gerek duyulabilir. Bu da bize şunu söyler. Her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır. Türkiye'nin burada şöyle bir şansı var. Milli bir filosu var. Mühendislik kadrosu olarak şu anda özellikle son 10 yılda son derece yetkin bir teknolojik ve mühendislik altyapısına sahip. Buradaki fırsatı çok hızlı bir şekilde Türkiye'nin değerlendireceğini söyleyebiliriz. Onun için 2026 yılında bazı emareler gelecektir. Tabii ki kesin sonuca ulaşıldığı takdirde Türkiye Cumhuriyeti Devleti bununla ilgili açıklama yapar. Umudumuz odur ki buradaki bölgenin genişliğine bakınca, bu arada sadece deniz bölgesinde bahsetmeyelim. Biliyorsunuz o akademik çalışmalarda Bayburt bölgesi de dahil olmak üzere, Erzurum bölgesi de dahil olmak üzere işin denizle birlikte kara tarafındakiyle ilgili de bazı emarelerden bahsediliyor. Bölgenin coğrafi ve jeolojik yapısına bakıldığı zaman da aslında bize bir takım sinyaller veriyor. Bir başka emareyi daha belirtelim Büşra Hanım biz burada. Sakarya gaz sahasına baktığınız zaman oradaki kuyuların isimleri Tuna diye açıklanıyor. Yani Tuna Nehri havzasının sürekli akıntılar milyonlarca yıl boyunca biriktiği bir bölgeden bahsediyoruz. Karadeniz bölgesinde biliyorsunuz birçok nehrin denize aktığı bir noktadan bahsediyoruz. Dolayısıyla birçok canlıyı milyonlarca yıl boyunca denizin altına doğru sürükleyip orada bir havza oluşturmuş olabilir. Genelde potansiyellerde böyle çıkar. Onun için çok fazla akarsuyun sürekli denize boşaldığı noktalarda böyle emarelerin olduğunda yine jeolojik olarak da söyleyebiliriz. O sebeple ben 2026 yılında potansiyelin büyüklüğüne bağlı olarak Sondaj neticesinde elde edilecek güçlü verilerle 2026 yılında da bazı şeyler açıklanabilir. Çünkü sürecektir birkaç ay buradaki ilk çalışmalar. Ama en nihayetinde tüm sondaj çalışmaları bitip bilimsel olarak da bazı veriler elde edildikten sonra Türkiye'nin bununla ilgili bazı açıklamalar yapacağını düşünüyorum. Yüksek riskli ama yüksek potansiyelli bir bölge olduğunu tekrar vurgulayalım. Çünkü derin deniz sondajı Karadeniz derin, Sakarya gaz sahasında da yaklaşık 2200 metreye deniz seviyesinde iniyorsunuz. Sonra seviyeye ulaştıktan sonra Büşra Hanım yaklaşık orada bir 2000 metre daha aşağı iniyor orada gemilerimiz. Ki bizim gemilerimiz bunu yapmaya muktedir, bu çalışmaya yapmaya muktedir, teknolojik altyapıya sahip. Burada da bir derin sondaj olacaktır. Onun için yüksek riskli ama aynı zamanda yüksek potansiyelli bir bölge olduğunda özellikle hatırlatalım. Normalde yabancı şirketlerle çalışsanız onlara bağlı olarak birkaç kuyuda bir şeye ulaşılamadığı zaman oradan çekip gitmeleri mümkün olabilecek bir çalışmayken bizim kendi sondaj gemilerimizle Türkiye çoklu denemeleri yapıp petrolü bulana kadar burada çalışmasını sürdürüp inşallah müjdeli haberi açıklayabilir.
Hepimizin temennisi o yönde. Çok teşekkürler Sayın Karataş, yayınımıza katıldığınız ve bilgilerinizi, öngörülerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Efendim, metal işçisine